Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Denizli Milletvekili Sayın Şeref Arpacı konuşacaklar. Süreniz on dakika Sayın Arpacı, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri ve ekranları başında bizleri takip eden değerli yurttaşlarım, hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlarken Malatya'da meydana gelen ve birçok ilde hissedilen depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğunu hatırlatarak tüm yurtta yıkılma tehlikesi olabilecek başta kamu binaları ve hastaneler olmak üzere tüm binalarda denetlemelerin arttırılması ve kentsel dönüşümün hızlandırılması gerektiğini vurgulamak istiyorum. Özellikle seçim bölgem olan Denizli'de daha önce de dile getirdiğim Denizli Devlet Hastanesi'nin çürük olması sebebiyle orada hizmet veren ve hizmet alan tüm vatandaşlarımızın olası bir depremde çok büyük kayıplar yaşayacaktır. Yetkilileri bu konuda bir kez daha acil önlem almaya davet ediyorum. Denizli'de sağlık hizmetlerinde çok büyük problemler yaşanmakta. Modern sağlık hizmetinin verileceği hastaneler derhal yapılmaktadır, yapılmalıdır. Sayın milletvekilleri, yirmi sekizinci dönem milletvekilleri olarak bu yüce meclis çatısı altında bizler ne yapıyoruz? Vatanımızın, milletimizin faydasına ama en çok da bizden umudu olan halkımızın yararına yasama faaliyetleri yürütüyoruz. Bu ucube başkanlık sistemi sebebiyle Yüce Meclisimizin yetkisi ve etkisi bu kadar sınırlanmışken, parlamentonun ve milletvekilliğinin itibarı bu kadar sorgulanırken yapabildiğimiz tek şey yeni kanun ve bazı düzenlemeler. Onu da getirdiğiniz torba kanun sistemi ile ne kadar doğru yapabildiğimizi de ayrıca bir tartışma konusu olarak buraya bırakıyorum. Daha önce yirmi yedinci dönemde de Yüce Meclis tüketiciyi korumak adına e-ticaret yasasını düzenleme yönelik çok doğru bir çalışma yapmış. Bu dönem hiç tanık olmadığımız bir şekilde o dönem şu anda burada bizimle birlikte aynı çatı altında milletvekilliği ve Plan Bütçe Komisyonu Başkanlığı yapan Sayın Bakan Mehmet Muş ve bakanlık yetkilileri tüm siyasi partileri ziyaret ederek yasayı anlatmış, sivil toplum kuruluşları, odalar, sektör temsilcileriyle müzakere ederek yasayı son haline getirip oy birliğiyle Yüce Meclisimizde yasalaştırmışlar.
Meclisimizde yapılan yasalar bazen geçmişe yönelik, bazen yasalaştığı gün, bazen de bir süre tanınarak yürürlüğe girer. Evet, bugün meclis, meclisimize getirilen bu torba kanunun on birinci ve on ikinci maddelerinde konu olan iki bin yirmi iki yılında e-ticaret firmalarına getirilen lisans ücreti de yasalaşmasına rağmen firmalara makul bir süre verilmiş. Firmaların iki bin yirmi dört yılındaki ciroları baz alınarak hesaplanan lisans ücretlerinin ilk tahsilatının iki bin yirmi beş yılında olması planlanmış. Bu iki senelik süreçte görüyoruz ki firmalar bu konuda önlemlerini almış ve özellikle ihracata ağırlık vererek lisans ücretinin düşmesi noktasında adımlar atmışlardır. Buraya kadar her şey normal ve makul iken, tam da geçmiş dönemde çıkan yasaya uygun ilerlerken ve tahsilat zamanı tam da ülkenin ihtiyacı olan bir döneme gelmiş iken bu kapitülasyon niteliğindeki kıyak değişiklik nereden çıktı arkadaşlar? Biz bu yasayla kime hizmet ediyoruz? Kılavuzumuz neresi? Kanunun adı tüketiciyi koruma. Bu kanunun neresinde tüketici var? Bizler halkın bize verdiği yetkiyi halkımızın faydasına kullanmak yerine neden uluslararası büyük şirketlerin işine yarayacak şekilde kullanıyoruz? Bu yasayı buradan geçirirsek kime hizmet etmiş olacağız? Vekil olduğumuzdan beri bu meclisin çatısı altında vergi, kısıtlama ve ceza tutarlarını arttırmaktan başka ne yaptık? Şimdi bu yasa ile birlikte ihracatı arttıracağımızı mı düşünüyorsunuz? Geçmişte ihracat, üretim, istihdam, yatırım diyerek uyguladığınız ekonomi modeli başarılı oldu mu? Bakın göstereyim size. Buyurun. Söylediklerinizin tam tersi oldu. Siz gerçekten ihracatı arttırmak istiyorsanız gelin sanayiciye, üreticiye destek olun, ithalatçıya değil. Biz şimdi bu yasaya neden sipariş yasa diyoruz? Bakın, yeni düzenleme ile piyasa büyüklüğü yüzde yirmiden büyük olan firmaların lisans ücreti hesaplanırken ihracat ve teşvik tutarları dört ile çarpılmayacaktı. Ne yaptınız? Bu sınırı yüzde on beş esneterek yüzde yirmi üç seviyesine yükselttiniz. Peki piyasada bu büyüklükte kaç firma var? Sadece bir tane. İşte bu yüzden bu yasa, bu yasa adrese teslim kıyak bir yasadır. Hatalıdır, yanlıştır, haksız rekabet oluşturmaktadır.
Bu düzenleme yapılırsa piyasadaki tüm oyuncuların etkileneceği, büyük balığın bir süre sonra tüm küçük oyuncuları yok edeceği bir sistemin önünü açmış oluyoruz. Bakın, bizim iki sene önce çıkardığımız rekabeti dengeleyen, tekelleşmeyi ve monopolleşmeyi önleyen yasanın bir benzerini bugün Amerika Amazon için çıkarmaya çalışıyor. Tam on beş eyalette Amazon aleyhine açılan davalarla Amazon'un pazarın tek hakimi olmaması için düzenlemeler getiriliyor. Ulusal Ticaret Komisyonu Başkanı Lina Khan, pazar yeriyle firmaların ters düşmesi halinde pazar yerlerinin tek bir tuşa basarak bu üretici firmaların iflas etme ihtimallerine karşı önlemler almaya çalışıyor. İşte tüketiciyi ve üreticiyi korumak budur arkadaşlar. Sizin yaptığınız ise uluslararası büyük firmalara kıyaktır. Komisyonumuzda bu kaygıları anlattık. Birçok alternatif öneri getirdik ve bu tasarı meclise geldiğinde bu maddelerin düzeltilmiş olacağını ya da en azından bazı şartlara bağlanmasını istedik. Hani ihracatı artıracağız ya, mesela ihracatımız artmaz, yerine ithalat artarsa ne olur? Firma daha az lisans bedeli ödeyerek cebinde tuttuğu parayı tekelleşmeye, haksız rekabete, ithalata yatırır ve piyasadaki üreticileri kuvvetlendireceğine ucuz ve kalitesiz ithal ürünlerle piyasadaki üreticilere zarar verirse bunu biz bir şarta bağlayamaz mıydık? İhracatı arttırmak için verdiğimiz reeskont kredilerine örnek verelim. İhracatçılara, sanayilere, sanayicilere bir sürü şart uyguluyorsunuz ve uyulmadığında da büyük cezalar getiriyorsunuz. Maalesef bu yasada bunu göremedik. Sayın milletvekillerim, burada hesaplama yöntemiyle ilgili teknik konulara girmeyeceğim ama bilin ki bu ülkenin hazinesine girecek yıllık yaklaşık yirmi bir yirmi beş milyar T L'den feragat ediyoruz. Bu tutar katlanarak büyüyecek ve üç yılda belki doksan yüz milyar T L'yi bulacak. Geçen sene yandaş firmalara uyguladığınız vergi istisnaları altı yüz altmış milyar T L'ydi. Peki bu sene emekli maaşları asgari ücrete eşit olsun dediğimizde bunun maliyeti ne kadar olacaktı? Sadece altmış altı milyar T L. Her zaman söylediğim gibi tekrar söylemek istiyorum. Bu ülkenin kaynak problemi yok. Kaynakları kullanma problemi var ve temelinde ise halka değil yandaşa hizmet etme var arkadaşlar. Buradan, buradan Sayın Bakan Mehmet Şimşek'e sesleniyorum. Kapı kapı dolaşıp kaynak bulmaya çalışıyorsunuz. Kaynak bulamadıkça halkımızın sırtına yeni vergi paketleri yüklüyorsunuz. Neyse ki dün bir yanlıştan döndünüz ve akıl almaz bir şekilde uygulamaya kalktınız. Yeni harçları komisyondan geri çektiniz. Aradığınız kaynak burada Sayın Mehmet Şimşek. Gelin bu işe de son dakikada müdahale edin. Bu yasayı düzelterek hazinemize ve dolayısıyla halkımızın cebine girecek bu gelirden feragat etmeyelim.
Alacağınız kararları aklın, bilimin, hukukun, adaletin süzgecinden geçirin. Siyasetin süzgecinden değil. Yoksa bu anlayış istikrar sağlayamaz, reform yapamaz. Son olarak sayın milletvekilleri, günlerce, aylarca çalışarak Yüce Meclis'in çatısından çıkmış bir yasa, daha uygulamadan değiştirmek, bu dönem burada alacağımız her kararın sorgulanması, milletvekilliğinin ve Yüce Meclis'in itibarını zedelemek demektir. Hepinizi bu yanlıştan dönmeye davet ediyor, saygı ve sevgiyle selamlıyorum.